Herkese merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bir kez daha Kadıköy'deyiz bugün. Rövanş mücadelesinde Olympiakos'la karşılaşacağız. Konferans Ligi'nde. Çok uzatmayacağım. Çok inanılmaz bir taraftar hırsı var bugün. Sosyal medyada da gördüm. Stat tarafına geçelim. Hep beraber görelim. Hepinize bol şans. İstanbul! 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 Şu kadroyu görünce dedim ki acaba dedim zaman yolculuğu falan mı yaptık? Ee, Hatayspor maçından beri ilk defa ideal kadromuza çıkacağız. Vallahi Allah yolumuzu açık etsin. Ne bir yorum kaldı yapacak ne başka bir şey kaldı. Ee, ilk maçtaki hataları yapmadan bugün dominant bir şekilde kazanmamız gerekiyor. Zaten doğru kadroyla doğru oyunla üç sıfırdan sonra nasıl çevirdiğimizi gördük. üç ikilik skora getirdiğimizi gördük. İnşallah bugün de aynı futbolla, aynı zihniyetle ikinci yarıda o üç sıfırdan sonra oynadığımız zihniyetle turu geçeceğiz. Ve Fenerbahçe ismine yakış, yakışır bir e, sonuç alacağız. Yarı finale inşallah çıkacağız. Şu anda e, Lille Aston Villa maçı oynanıyor. Lille son bir sıfır öndeydi. Şu an son durum bilmiyorum. Ama o maçtan bağımsız şu an tek fokusumuz Olympiakos maçı. Yolun sonu yarı final olsun. Ee, inşallah hep beraber göreceğiz.
E Yani e, Avrupa maçı mı yoksa milli maç mı, böyle karışık bir hava var tabii. Rakibin e, Yunan temsilcisi olmasında çok büyük bir etken var. Müthiş bir atmosfer. Uzun süredir güzel, bu kadar güzelini görmemiştim. E, tabii en önemlisi maçın ilk saniyesinden itibaren bunun e, devam etmesi, hiçbir zaman düşmemesi. Umutluyuz, e, güveniyoruz, yapacağız.
UEFA Avrupa Konferans Ligi müsabakasının hakem ve takım kadroları. Müsabaka hakemi Tobias Stieler. Birinci yardımcı hakem Christian Niedermann. İkinci yardımcı hakem Mark Bosch. Dördüncü hakem Daniel Skyler. Olympiakos. seksen sekiz numara Kostas Skalapis. üç numara Francisco Ortega. altı numara Cicinho. yedi numara Kostas Sportuides. dokuz numara Ayoub El Kaabi. on altı numara David Carmo. yirmi iki numara Stella Kourbelis. yirmi üç numara Rodinei. otuz iki numara Santiago Hezze, elli altı numara Daniel Podence, yetmiş dört numara Andreas Noy.
Fenerbahçe!
Fenerbahçe! kırk numara Dominik
Livakovic!
beş numara Yüksel altı numara Alexander yedi numara Kadıoğlu dokuz numara Edin on numara Dušan on yedi numara Kahveci
İsmail! Zico! Ferdi! Dzeko! Tadic! İrfan!
yirmi bir numara Biray
Samuel!
otuz beş numara Rodriguez elli numara Rodrigo
Dzeko!
elli üç numara Sebastian on iki numara Büyük Fenerbahçe'nin büyük taraftarı.
Szymanski! Maç söylerken yumruk göklerde, gel sen gelirsen kalbim hep sende. Maç söylerken yumruk göklerde, gel sen gelirsen kalbim hep sende.
Az şimdi. Az kullanalım. Sahibinden az kullanalım. Özledik be, özledik be, özledik ya.
Bu sene görmek isterim şampiyonluklar içinde, şampiyon olacağız Türkiye. Bize gelecek en büyük Kanarya diye. İstanbul! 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 İstanbul!
Geldi gol geldi, erken geldi. Devam lan! Devam oğlum, devam lan, devam! Olabilecek en iyi başlangıç. Organize geldiğimiz ilk atakta en sevdiği pozisyon, en sevdiği yerde attı golünü İrfan. Müthişsin, devam. Çok iyi yere. Al. Haydi. Tamam. Vur. Vur artık amına koyayım Tadiç ya. Vur artık ya. Helal. Çok güzel. Aaaa! Bizde bizde bizde. Yürü! İndir onu, indir onu. Hey! Hoca! Hoca! Amına koydum bütün orospu çocuğu seni. İlk yarıda takımın geneli çok, yani geneli çok iyi. Ee, benim biraz daha performans düşük bulduğum şu an Fred var. Fred ve Tadic. O yüzden sol taraf biraz aksiyon. Normalde ataklarımız sol, sol kanattan gelişti biliyorsunuz. Ferdi'nin şeyini düşürdü biraz. Ee, Fred özellikle çok fazla bireysel hata yaptı. İkinci yarı toparlayacak diye umuyorum. Ee, hücum organizasyonlarını biraz daha sola yığacak takım diye düşünüyorum. İnşallah yani bileğimizin hakkıyla, alnımızın hakkıyla çıkacağız buradan. Vallahi uzun zamandır dedim ki böyle bir atmosfer yoktu. Ee, onun
Buna uygun bir sonuç alacağız. Buradan başka yol yok. Gerçekten çok iyi oynuyoruz. Çok iyi oynuyoruz. Çok istekliyiz. Kaleye şut çekmiyoruz gene. Tek yani adam akıllı çektiğimiz şut gol oldu. İrfan'ın pozisyonu. Tadiç'in pozisyonu söylemiyorum bile yani. Daha çok denememiz lazım. Daha cesur olmamız lazım. Bu oyunla biz Olympiakos'u geçeriz abi yani. İkinci yarı aynı şey. Biraz daha fazla şut çekeceğiz ve kazanacağız. Başka yolu yok. Amına koyayım neler yapıyorsun gene deli.
Hadi be. Geliyor, geliyor, geliyor.
Aa! Aa bravo bravo.
Offside.
Verdiler.
Offside.
Tamam.
Güzelim şansını yavşak. Yavşak. Çok kötü oldu diyor. Sana bir
Hayır. Hey! Hey hoca! Hey! Bak! Bak! Allah Allah ya. Bundesliga'da yapsana bunu. Bundesliga'da yapsa kırmızı verirsin. Amına koyayım çocuğu. Buradan başlatmayın zaten, yeter ya. Yeter abi. Maçta yediğimiz gollere benzer basmaya başladılar. Hadi. Hadi ileri atman gerekiyor. Hadi. Dzeko'yu çıkardı ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Bence yanlış. Bence yanlış yani. Dzeko'nun çıkmaması lazımdı ama bakalım inşallah olur. Eleştirmeni alamıyor gözlükle paralar. Eyvah eyvah. Helal lan Liva. Helal lan Liva. Helal lan Liva. Helal lan Liva. Allah'ım sen çok büyüksün ya Rabbim. Aha. Hop Cahit. Çok iyi.
Geldi mi? Haydi Fener, haydi Fener, haydi! Haydi beyler!
Uzatmaya gidiyoruz. Ben valla bilmiyorum, dayanamayacağım ya. Uzatmaya gidiyoruz. Yani nasıl ya? Nasıl olmuyor abi? Olmuyor ya. İkinci yarı değişti bir şeyler. İstediğimiz gibi hücum yapamıyoruz. Değişiklikler de Zayt yani savunmanın arkasına saklanıyor. Pas istemiyor yani. Hayırlısı gerçekten.
Lay lay lay. Lay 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 lay. İnandık size bu sene. Görmek isteriz şampiyonluklar içinde. Şampiyon olunca tüm Türkiye. Yine gelecek büyük kanarya diye.
Sayı o kadar yoruldu ki bayılacak noktaya geldi. Becao da şu anda yer attı kendine. Ee, Bonucci geliyor, yok, Çağlar geliyor.
Köpek oğlu köpek Zayt ya. Zayt ananı.
Valla Fred'in ölüsü, Zayt'ın on kat iyisi yani, öyle söyleyeyim. İnanılmaz gerçekten. Tek oyun planımız uzun toptan gelen ikinci topları almaya dönelik oldu. Uzun top indiremiyoruz çünkü. Özellikle Dzeko çıktığından beri herhangi bir şansımız olduğunu düşünmüyorum. İkinci topları da alamıyoruz. Yani gerçekten son on beş dakika kanserin son, nokta, son noktasına kadar yaşıyoruz yani. Eyvah eyvah. Offside.
Oyna!
Çok iyi.
Çok iyi be!
Ya sen yapacağın topu amına koyayım.
Haydi, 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 haydi. Ha?
Vuramadı. Adam offside'desin, al dursun oyun.
Hadi buyurun.
Allah'ım yarabbim, penaltılara gidiyoruz. Allah çıldıracağım. Geldi! Hadi Bat. Hadi. Haydi Livakovic ne olur. Çıkardı! Çıkardı!
Hayır, tekrar yok ki, bir kere. Bir kere, bir kere.
Çıkardı! Çıkardı!
Aha. Hoş.
Abi yeter be.
Çizgi ihlali.
Yeter be. Evinde Hoca.
Çizgi ihlali. Çizgi ihlali.
İsmail. Bravo İsmail Hoca.
Ama verdi.
İsmail Allah belanı versin senin be. İsmail.
Vallahi kimse kusura bakmasın. Bak ben bir kanaat önderi, futbol şeyi, ee, mühendisi falan değilim. Ama bugün İsmail yap, yani İsmail Hoca'nın yaptığı değişiklikler Fenerbahçe'ye benim gözümde bir taraftar olarak, yani ne YouTuber ne şey olarak, Jedijaster olarak değil, bir taraftar olarak benim gözümde ihanettir abi. Yani Fred'in ölüsünün, Zajc'ın ciğerinin yirmi katı, yüz katı değerinde olduğunu herkes biliyor. elli tane maç atmışsın sen, elli tane maç yapmışsın. Hala takımını tanımıyorsun. Yani bu oldu, yani olacaktıysa da, ille Fred çıkacaktıysa da bunun muadili Zajc değildir. Şu anda mevcut kadroda Mert Hakan'dır. Yani inanılmaz ya. Ben aklım almıyor. Akıl tutulması ya. İlk maçta Krunic, e, Zajc orta sahasıyla maçı verdin. üç sıfıra geldi. Daha sonra değişiklik yaptın. Maç döndü. Şimdi aynısını şimdi tersten yaptın. Elinde olan maçı, e, o elinde olan oyunu rakibe verdin. Madem Batshuayi girecekti, Dzeko niye çıktı? dört dört ikiye neden dönülmedi? Uzun top atacaksan, ya Dzeko çıktıktan sonra uzun topların hepsi rakipte kaldı. İkinci topların hepsi havadan gönderdiğimiz rakipte kaldı. Allah ekmeğine yağ sürdü Olympiakos'un ve de adamların en çok isteyeceği senaryo oldu ikinci yarıda. Penaltılara gitti. Ee, ilk yarıdaki oyunda biz ikiyi atarız, üçü atarız derken bir anda penaltılarda yenildik. Allah kısmet değilmiş diyemiyorum, sağlık olsun diyemiyorum. Bu tamamen kimse kusura bakmasın hocaya yazar. Benim kişisel düşüncem bu. Katılırsınız, katılmazsınız. Üzgünüm, çok üzgünüm. Pazartesi Sivas maçımız var. Cumartesi günü de ondan sonra Beşiktaş maçına gideceğiz. Beşiktaş maçı vlogunda tekrar görüşmek üzere. İnşallah ligi havlu atmayız. Ben bilmiyorum, çok kırıldık bugün. Tamamen kırıldık. Öyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.